Dostlarım hepinize merhabalar. Ben Oyun Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere Rockstar'ın bu haftaki getirdiği etkinliklerden Special Cargo görevinde arkadaşlar kazançlar iki katına çıktı ve iki katına çıkmasından dolayı çok iyi ve efsane bir şekilde para kasıyoruz arkadaşlar. Ve ben bu para kasma taktiğinden 4 milyon kazandım. Yalnız ama yalnız bu video daha önceden çekildi. Haberiniz olsun. Yani ben daha önceden attığım bir videoyu tekrardan atıyorum. Haberiniz olsun. Hani ben bu para kasma taktiğinden bayağı bir para kazandım ve sizlere tavsiyem bu para kasma taktiğini uygulamanız. Special Cargo bu arada görevleri depoyu doldurmaya kaç dakika diye soracak olursanız eğer arkadaşlarınızla beraber yaparsanız en kısa sürede depolarınızı doldurursunuz arkadaşlar. Eğer ne demek istediğimi anlamadıysanız biraz daha ne demek istediğimi çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız dostlar. Depoları arkadaşlarınızla beraber yaparaktan çok daha kısa sürede doldurup çok daha kısa sürede satabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben o şekilde çok deli gibi bir para kastım. Dediğim gibi bu videoyu daha önceden çekildi. O yüzden tekrar çekmeme gerek duymuyorum. O yüzden bu videoyu montajladım. Yani bu kısım sadece sizlere haberdar ve uyarı vermek amacıyla söyledim. Haberiniz olsun dostlarım. Sizleri videoya uğurluyorum. Eğer videoyu yararlı bulursanız da videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizlere tavsiyem bir de arkadaşlarınızla da paylaşmayı da unutmayın ki arkadaşlarınız da bu videodan bakaraktan da bu para kasma taktiğinden yararlanabilsin. Haydi bakalım arkadaşlar, sizleri çok tutmayın ben. Videoya uğurluyorum. Haydi arkadaşlar videoda görüşürüz. Ben kaçtım. Şimdi videoya geçelim.
Just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're
Dostlarım hepinize selamlar. Ben Oyun Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber yepyeni bir GTA 5 Online para kasma taktiği videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız videoyu geçmeden önce videonun sonuna doğru eğer videoyu yararlı bulursanız eğer videoyu beğenmeyi, kanalımızdan da takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki millet herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, uzun bir sürenin ardından gene yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar ve bu videoda sizlere hani para kasma taktiği göstereceğim ve bildiğiniz üzere bu haftada yeni gelen görev yok bu arada. Sadece görevlere 2 çarpı para getirildi. Hangilerine getirildi diye soracak olursanız eğer Vespucci Job'lara getirildi arkadaşlar. Bir de yanlış bilmiyorsam bir tane Time Trial'e getirildi ve bir de arkadaşlar bu arkamdaki gördüğünüz CEO görevlerinden bir tanesine getirildi. Peki arkadaşlar şimdi bu hafta konuşacağımız ilk para kasma taktiğimiz nedir diye soracak olursanız eğer arkadaşlar, bu hafta konuşacağımız para kasma taktiği Sekiro Server'deki arkadaşlar Special Cargo görevleri arkadaşlar. Şimdi siz bana diyebilirsiniz bu Special Cargo görevleri nelerdir? Arkadaşlar bu Special Cargo görevi şudur. Bunun için öncelikle bir ofise ihtiyacınız var. Ofisiniz olduktan sonra arkadaşlar ofisinize geldiğiniz zaman arkadaşlar burada bir bilgisayar olacak. Bilgisayara geldikten sonra dostlarım burada seçenekler gelecek arkadaşlar. Şöyle bekleyelim.
Şöyle bilgisayarımıza girelim. Bilgisayarınıza girdikten sonra dostlarım bakın gördüğünüz üzere burada 3 tane seçenek geliyor ve buradaki 3 seçenekten arkadaşlar soldaki arkadaşlar Special Cargo görevlerine 2 çarpı para geldi. Peki Special Cargo'da ne olduğunu şöyle bir açıklayalım. Arkadaşlar Special Cargo şudur. Bir tane deponuz oluyor arkadaşlar. Deponuz gerçi olmuyor. Siz depoyu satın alıyorsunuz. Depoyu satın aldıktan sonra dostlarım bu sol aşağıda gördüğünüz üzere işte parayla satılan mallar var. Biz bu arkadaşlar malları satın alarak depomuza götürerekten para kasıyoruz. Ve bu depoya götürdükten sonra arkadaşlar buradaki malları depoda arkadaşlar bu mallar değerleniyor. Ve bu mallar değerlendikten sonra dostlarım hem bu gördüğünüz mesela 3 kutu, hani gördüğünüz üzere 3 crates, işte 3 crates weapons ammo yazan, yani Türkçe çevirmek gerekirse 3 kutu silah ve mermiler depoya gittiği zaman arkadaşlar bu 18.000 dolarsa normalde 36.000'e satılıyor bu 3 kutu. Ama bu hafta 2 çarpı para ve 2 çarpı para olduğundan dolayı bu 36.000 lira daha fazlaya satılıyor. Yani Special Cargo dediğimiz olay şu. Bir tane depo satın alıyorsunuz. Depo satın aldıktan sonra da bu malları da satın alaraktan da deponuzu doldurmaya çalışıyorsunuz. Ve bu deponuzu doldurmaya çalışırken arkadaşlar bir yandan da hani görev yapıyorsunuz, yani online'da, session'da, yani server'da direkt görev yapıyorsunuz bu kutuları satın aldıktan sonra. Bu şekilde arkadaşlar deponuzu dolduruyorsunuz. Yani bu kutularla beraber. Deponuzu doldurduktan sonra arkadaşlar deponuzdan da satıyorsunuz ve yani burada depo fiyatlarından da konuşacak gerekirsek arkadaşlar size şöyle göstereyim depo fiyatlarını da. Şöyle bir tekrar oturayım bilgisayarım arkadaşlar. Bir de size depo fiyatlarından bahsedeyim. Depo fiyatları da arkadaşlar şu şekilde size şöyle göstereyim. Hani küçük depolar arkadaşlar en ucuzunu yanlış hatırlamıyorsam eğer şu sağdaydı. Evet şuradaydı, evet en iyi hatırlıyorsam şuradaydı. En ucuz depo arkadaşlar 250 bin. Eğer küçük bir depoya sahip olmak istiyorsanız eğer 250 bin, işte 392 bin. Mesela şu ne kadar? 306 bin, 360 bin, 400 bin. Geliyor da geliyor. Yani arkadaşlar en ucuz depo küçük. 250 bin dolar, o da burada bulunuyor. Orta de seviye depolarımızda arkadaşlar 880 bin, 1 milyon, 1 milyon 17 bin, sonra 948 bin, 902 bin, 925 bin, 971 bin ve 994. En ucuzu da arkadaşlar bu gördüğünüz üzere orta seviye işte 42 kutu alabilen. Bu da 880 bin dolar arkadaşlar. Peki ben böyle büyük yapmak istiyorum diye soracak olanlar için. Large arkadaşlar en ucuzu da şöyle bir bakalım sizlerle beraber.
3 milyon 265 bin, 1 milyon 900 bin, galiba en ucuzu bu diye düşünüyorum. 2 milyon 660 bin, 3,5 milyon, 3 milyon 40 bin, 2 milyon 265 ve en ucuzu da bu arkadaşlar. En ucuzu da bu arkadaşlar, depo. Bunlardan arkadaşlar dediğim gibi sahip olmanız lazım bu special cargo görevlerini yapmak için ve dediğim gibi birazcık da sermaye ihtiyacınız var. Çünkü sonuçta mal alıyoruz ve bu malları aldıktan sonra da devasa bir fiyata satıyoruz. Şimdi arkadaşlar malları aynen bu şekilde dediğim gibi satın alıp dolduruyorsunuz. Görev geliyor zaten, onları malları satın aldıktan sonra bu şekilde dolduruyorsunuz arkadaşlar. Peki bunun satışı nasıl oluyor diye soracak olanlar için arkadaşlar şimdi satışa geçelim ve satışta ne kadar kar ettiğimden birazcık bahsedelim. Hadi arkadaşlar satışa geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik satışa. Burada direkt arkadaşlar deponuza gelip doldurmuş olmanız lazım ya da doldurmayabilirsiniz. Bu fark etmez. Yani ben depomu arkadaşlar large'ı full doldurdum ve large bildiğiniz üzere 111 tane mal alabiliyordu ve ben 111'ini de doldurmuştum arkadaşlar. Şimdi malın satışına gidiyorum. Ben burada videoyu hızlandıracağım arkadaşlar. Yani sonuçta burada anlatacağım çok fazla bir şey yok. Yani bilinen şeyler. Yani istediğiniz kadar malı siz doldurun arkadaşlar. Ben hani depomu full doldurdum ve full doldurduğumdan dolayı full bir şekilde satıyorum depomu. Ben burada arkadaşlar şimdi videoyu hızlandıracağım. Size satış yerine geldiğim zaman ne kadar aldığımı göstereceğim. Yani bu haftaki dediğim gibi taktik tamamıyla Special Cargo arkadaşlar. Bu hafta Special Cargo görevlerini yaparaktan çok iyi derecede para kasabilirsiniz. Şimdi hemen videoyu hızlandırıyorum ve parayı alacağımız yerde videoyu hızını normale çevirip oradan size ne kadar aldığımı da anlatmaya başlayacağım. Şimdi burada videoyu hızlandırıyorum.
Evet dostlarım, şimdi son kargoya geldik ve arkadaşlar şimdi bu son kargoda tamamıyla 4,5 milyon kazanacağım arkadaşlar. Yani bu tamamıyla bir tane arkadaşlar large depo, yani büyük bir depo. Büyük depoyu full doldurdum ve büyük depoyu full doldurduğumdan dolayı kazandığım para da arkadaşlar 4,5 milyon. Eğer sadece special cargo deponuz varsa bu para kasma taktiğini yapmayı öneriyorum size arkadaşlar. Benden de bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.